Merhaba Erhan Bey here.
Merhaba Kambiz Bey.
Nasılsınız? Kolay gelsin.
Sağ olun Kambiz Bey. Sevgili dostum Kambiz Bey.
Teşekkür ederim.
Yine misafir ettiniz beni. Yine özlediniz beni, misafir ettiniz beni. <laughs> Ama sizinle yani böyle gidiyorum geliyorum ya, bilerek yapıyorum bunları. Sizinle sık sık görüşmek için.
<laughs> Güzel manzara.
Manzara güzel.
Ne yapıyorsun Arhan Bey?
Vallahi Kambiz Bey, bunları ikide bir gelip yapıyoruz yani.
Aha.
Perde tamiri, perde tamiri.
Perde tamiri.
Aha.
Güzel güzel.
Kambiz Bey'in evinde kullanmış olduğumuz bu perde ısıyı, ışığı, güneşi %100 kesiyor. Buradaki uyguladığımız perde. Yani bunu maddi olaraktan herkes alamıyor. Çok göremeyeceğiniz bir ürün bu ürün. Ama Kambiz Bey'in bu yatak odası her gün gece. Sabah da gece, akşam da gece. Evet Kambiz Bey, yine problem var.
Problem var.
Problem var Kambiz Bey, problem. Rüzgar ıslık çalıyor.
Sizin Instagram var?
Var, var Kambiz Bey.
Ha, adı ne?
Yavuzlar Perde.
Aa, çok güzel.
Yavuzlar Perde 2 E ile.
Aha.
17.000 takipçimiz var. 17.300 takipçimiz var.
Aa, çok iyi.
Yani oradan da hizmet veriyoruz zaten. Sizle de Instagram'dan tanıştık zaten.
Aha. Evet.
İyi ki de tanışmışız ama.
Kambiz Bey, Türkçeyi de öğrendin ha.
Ha. <laughs> Biraz, biraz ben Türkçe biliyorum.
Ama önce merhaba merhabaydı. Şimdi bayağı.
<laughs> Teşekkürler.
Önce merhaba merhaba diyorduk. Başka bir şey diyemiyorduk Kambiz Bey. Kambiz Bey, bunları doğru yapsalar beni hiç uğraştırmayacaklar, biliyor musun?
Aha.
Bunları doğru yapsalar beni hiç uğraştırmayacaklar.
Aha.
Ama bak böyle uğraşıyoruz. Merhaba. <laughs> Kambiz Bey'le biz Instagram'da tanıştık. Kambiz Bey ilk tanıştığımızda sadece merhabayı biliyordu. Şu an her şeyi öğrenmiş Türkçe ile ilgili. <laughs> Çok eğlenceli, çok nasıl diyeyim, kaliteli. Hani anlıyorsanız kaliteli. Bir arkadaş kazanmış olduk. Zaten birbirimize dost diyoruz. Ama çok sık ziyaret ediyoruz. Bize ona yapmış olduğumuz perdelerde sürekli problem çıkıyor.
Problemi yok abi.
Biz de gidiyoruz. Ama onlar bahane tabii. Biz Kambiz Bey'i birbirimizi görmek için öyle yapıyoruz.
Evet, evet, bahane. <laughs> Evet, evet.
Kambiz Bey şu an 34. katta oturuyor burada. Manzara, görüyorsunuz manzarayı. Manzara müthiş. Nefes almak için geliyoruz buralara.
Hı hı.
Yani Kambiz Bey gibi bir dost kazandığım için çok şanslı hissediyorum kendimi.
<laughs>
Biz Türkiye'de Yavuzlar Perde 2 E ile sonunda. Onu da Instagram sayfasını ben Kambiz Bey'e şey olarak atarım. Oradan da hani ihtiyacı olanlara yardımcı olmaya çalışırız.
Okay, good job. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çekerim. Bir tık daha çekerim seni, ne olacak yani? Adam olana kadar çekeceğim ben seni.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Finish.
Finish. Bitti.
Tümle.
<laughs> Abi ben Türkçe biliyorum.
He?
Abi ben Türkçe biliyorum.
Ama şaka değil ha. Bak biz seninle ilk tanıştığımızda biz sürekli tercüman geliyordu da o tercüman gidiyor, öbürü geliyor.
Aha.
Biz komisyon istiyoruz, biz komisyon istiyoruz.
Evet.
Evet tamam.
Good job.
Oldu bu iş.
Çok güzel abi. Çok güzel.
Ben şimdi bunları yine düzgün yapmadım.
Aha.
Seninle görüşeceğiz diye düzgün yapmadım yine bunları. <laughs> Evet. Tamamdır.
Tamam. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim Kambiz Bey.
Teşekkür ederim.
Ne zaman görüşeceğiz bir daha?
3 hafta sonra.
3 hafta sonra. Tamam.
3 hafta sonra. Abi her zaman sizin tercüme ihtiyaç var. Türkçe tercüme.
Aynen.
Ben çalışıyorum.
Sen bana yardımcı olacaksın. <laughs> Ben Kambiz Bey'in perdecisiyim.
Ya, evet.
Ben Kambiz Bey'in perdecisiyim.
Sizin benim kardeşim.
Eyvallah.
Ne içersiniz abi?
Ne içelim?
Aha, çay, kahve.
Kahve içelim mi? Vallahi içelim. Bir kahve içelim.
Ha, güzel. Abi burada. Aa, çok güzel.
Kambiz Bey yaşamayı biliyor, biliyor. Ah ah.
Aa.
<laughs> Anlatıyoruz mu?
Aha.
Bir daha başlayalım o zaman. Benim arkadaşın akrabası vefat etmiş dün akşam. Gece saat 3'te telefon çaldı, ben bir korktum böyle. Acaba dedim ne oldu dedim. Hani gece 3'te çalınan telefon çok şey bir telefon değil. Hayırlı bir telefon olmaz. Ondan sonra aradı, dedi abi yolda kaldık dedi. Avcılar da yolda kalmışlar.
Aha.
Gece saat 3'te gittik işte. Arabaya bizim zaten yapabilecek olduğumuz bir şey yok da çoluk çocuk da vardı arabada dedik belki onlar toparlar. Sonra akrabası, başka akrabası geldi. O arabayı verdi. O devam etti. Arabayı bize bıraktı da şimdi. İşte onu da şey yapıyoruz şu an. Düşünüyoruz şu an nasıl yapsak diye.
<laughs> Güzel.
Hani Kambiz Bey'e kahve yapmadın mı abla sen?
Ben kahve yok.
Sen niye?
Heart problem var abi.
Bu kahve daha güzel yapar. Daha kalbi daha hızlandırır kalbi. Faydasını görürsün bunun Kambiz Bey. Oo, desenleri harika.
Teşekkür ederim.
Bunun üstündeki adam kim Kambiz Bey?
Bu چیه söylüyorsun?
Şah Abbas.
Şah Abbas.
Şah Abbas.
İran. Şah Abbas.
Tamam abla.
Mor abi.
Tamam, bu yeterli.
<laughs> İngilizce, Türkçe.
Hepsi karışık. Herkes anlayacak. <laughs> Herkes anlayacak.
Herkes. Arhan Bey. Bu sizin.
Çok teşekkür ederim.
Sizin. Ya evet.
Çok teşekkür ederim.
BaBa Tambiz.
BaBa Tambiz.
Ya evet, BaBa Tambiz.
Hangisi?
BaBa Tambiz. Ya evet.
Abone olduk.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi bu da bizim hesabımız.
Hı hı.
Bu şekilde çalışmalarımız var.
Ya, çok güzel.
Burada bir şey gösterecektim ben. Kambiz Bey, senin videoyu nereye koyduk biz ya? Hı? Hı? O kadar geride değildi ki, değil mi?
Evet. <laughs> Bu.
Şu, evet. Bu muydu?
Ha.
Ama yok, ondan sonra bir daha yaptık ya Kambiz Bey. O başka.
Aa, başka?
He, o ilk yaptığımızda da Bu Kambiz Bey, şu. Heh. Buradan bizi de böyle Plise'nin blackout olan özelliklerinden yaptık. Fakat Kambiz Bey dedi ki ben dedi daha farklı bir şey istiyorum. Dedim Kambiz Bey'e buraya duvar çekelim, biz duvar örelim. <laughs> Kambiz Bey dedi manzara var, benim manzaramı kapatma. Ama biz bu şekilde farklı bir ürün araştırdık, bulduk. Yine blackout bir ürün. Bu kenarda iplerin içinden geçtiği için hiçbir taraftan... O zaman daha gençmişim Kambiz Bey, yaşlanmışım.
<laughs> Evet. Bak sizin çok güzel çalışıyor.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Ama niye biliyor musun?
Ha.
Ben hep güzel insanlara denk geliyorum.
Ha, evet.
Yani benim müşterilerim hep iyi insanlar olduğu için benim işlerimde kolay kolay problem çıkmıyor.
Aa, çok güzel.
Yani tamam yani öyle ama her şey karşılıklı. Ben şimdi evden çıkıyorum. Diyorum ki Allah'ım beni kötülerle karşılaştırma.
Ya evet. Allah
Kötüler kötülüğünde boğulsun. İyiler iyiliğinde boğulsun diyorum. O yüzden de yani hiç böyle beni üzecek, beni kıracak, beni daraltacak hiç müşteriye denk gelmiyorum ben. Hep gülüyoruz, eğleniyoruz. Şimdi biz seninle 3-4 sefer gittik geldik ama böyle 40 yıldır gibi mesela. Benim müşterilerim hep öyle genelde.
Ya,
Sizde pozitif enerji var abi.
ya çok pozitif enerji.
Çok sağ olun.
Ya.
Çok sağ olun. Kahve.
Sizin kız hediye.
Teşekkür ederim. Kambiz Bey'den hediyemizi de aldık.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
In Amerika.
Amerikan. Ben bunu saklayayım, yemeyeyim o zaman.
<laughs>
Tane tane.
Tamam.
Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış isimleri sizlerle tanıştırmaya ve buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu kez neredeyiz? İstanbul Avcılar'dan sizlere seslenmekteyiz. Sektörün nabzını tutan çok değerli, güçlü bir isimle sizleri tanıştıracağım. Erhan Yavuz Beyefendi ile efendim.
Ben Erhan Yavuz, 42 yaşındayım. 25 yıllık iş tecrübemizle beraber 20 yılı bunun üretim olaraktan, son 5 yılı da imal, parakendeci olaraktan bu sektörde hizmet vermekteyiz. İki kardeş hizmet veriyoruz. Ben 20 yıllık üretim tecrübemle beraber müşteriye doğru ürünü bulabilmek adına çabalıyorum. Kardeşim de mekanizmalı olan ürünlerde, o da 20 yıllık tecrübesiyle mekanizmalı ürünlerde o da o şekilde hizmet vermeye çalışıyor. Bu şekilde birbirimizi tamamlayaraktan çalışmaya devam ediyoruz.
Yola devam diyorsun.
Evet.